Cengaver ya. Oy. <laughs>
Dur bir kit basıyorum. <laughs> Biri vuruyormuş.
Biz talihsiz zaman koyayım. Gelir bir tane ağır gerisi vurur geçer bize.
Araba geçti yanımdan. Adamlar
Korkudan elin ayağın titremiş dayım, sesin solun kesik geldi amına koyayım.
hiç şey yapmadılar, umursamadılar.
Ya şu planöre bir binsek ya.
Yere
Ayda yakıtı bitti oğlum bunun. Ha şurada motor var.
Hı. Motor var.
Ona bir skin yapayım.
Evet.
Mustafa aldın mı arabayı?
Yok abi almadım ben koşuyorum. Andan andan kocamışın yanından gidiyorum.
Bundan da düşüp ölüyoruz ya.
Sen iyi şoförsün, düşürmezsin. Araba sağda, sağda, sağda.
Siktir et.
Abi üçümüz nasıl motora nasıl bineceğiz üçümüz? Abi öldük biz arkadaşlar, hakkınızı helal edin.
Aha aha aha. Ananı sikeyim seni. Ölmedim. Oğlum ölmedim de.
Mustafa bize gel.
Ha ölmüşüm ya. Kitim ben dedim kitim nerede? Kitim de yokmuş zaten ama.
Mustafa bize <laughs> ya böyle bir şey yok ya. Böyle bir oyun yok ya.
Ben dedim sana, dedim sana, dedim.
Mustafa nerede?
Abi araba da yok.
O dediğim arabayı alaydın. 4 kişilik.
Ya böyle bir şans yok ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Benim kitim nereye düştü oğlum? Havadayken cebimden mi düştü? Kitim vardı.
Aa motorunuzu buldum.
Motor siktir sen bize gel bize.
Bir düştü.
Bozo'yu bir tut hemen. Hemen Bozo'yu tut, sonra beni tutarsın.
Kit yok ki.
Ben bırakırım sana kit. Mustafa kit at verdi yanına.
At.
Atamıyorum ki şu an.
Şimdiden atma.
Tamam at hemen. Sonra beni tut. Beni tut dayım, bekleme ha.
Daya hangisini yedim? Biri kit at diyor, biri şey yap diyor.
<laughs> Oğlan delilendi.
Ben gidiyorum.
Abi bir tane kit.
Hadi görüşürüz.
Abi oraya bir tane kit bırakabilir misin?
Kanka şu arabayı bir al gel. Allah'ını seversen arkadaki ya.
Ha, bıraktım. Arabanın yerini unuttum ben ya. Dur bakayım. Çok... Kimim ben?
Mustafa bin şu arabaya.
Sarı.
La birimizi götür git şuradan. Bak aşama 3 oldu. Oynaşıyoruz burada ya deli gibi. Bir enerjim de yok. Ben nasıl yetişeceğim bu alana ya? Arabayı al derim almaz.
Allah yardımcın olsun Bekir. <laughs> Bir de burada düşeriz şimdi.
Aa araba var solunuzda.
Allah! Abi sağ ol ya.
Ya
Bu sefer, bu sefer düşeriz.
solunuzda araba var ya. Arabayı niye almıyorsunuz arkadaşlar? Motor sevdanı sikeyim.
Ya düştük de. Tamam sen bin gel hadi. Ya bu sefer şey olmadı çok. Mustafa <laughs> döndü gidiyor. Bilmiyor motora.
<laughs> Niye binsin abi? Ben düştüm zaten, adam başına geleceği bilip duruyor. Ben bandajla dön. Hem sür hem bandajla.
Bandajım yok.
O zaman alana git lan.
Ben kitin birini attıydım oraya. Aha burada da araba var.
Öldürecek lan motorla bizi dayım.
He ya.
<laughs>
Araba araba araba.
Beni al, beni al, beni al.
Dur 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 dur.
Sen,
Abi bandajım yok, bir şeyim yok da neyse.
bende de yok.
Abi bir alana giremedik la. Alana gireceğiz şimdi, kaosun göbeğinde kalacağız, ben adam gibi eminim.
Hocam.
Şu araba izini takip et dayım.
<clears throat>
Orası çocuklarını ya öldürürüz ya ölürüz yani, yapacak bir şey yok.
Ben zaten yolda öleceğim ben. Bence bir eve meve gir yoksa direkt ölürüz.
Adam adam sol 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 sollu git sollu.
Ben düştüm. Ben düştüm.
Dön geri.
Abi koydum.
Siz gidin git git. Git git git.
Döneyim mi?
Gidin siz gidin. Zaten bir canım vardı.
Bekir abi öne otur, götten sıkıyorlar.
Götü başımı kaldı bunun ya. Gir dal şuraya amına koyayım.
Orada dolu.
Araba var, araba var.
Dolu dolu. Like, yapacak bir şey yok.
Ananı sikeyim bak, hepsi bekleyip dur bak.
Mecbur gireceksiniz. Şuna gir işte ha. Sola.
Amına koyayım <laughs> arabadan düştüm. Aç kapıyı, aç kapıyı. Kapıyı aç. Kapıyı aç kapıyı. <laughs>
Dayı geriye mi çıkamadım?
Lan Mustafa.
Abi ne yaşıyoruz biz ya? Böyle bir şey yok ya.
Abi bir şey diyeyim mi? Benim niye geç algılıyor? Space'i mesela şeyi. 2 sefer 3 sefer bastım öyle çıktı.
Evet.
Ya vallahi billahi kahrımdan öleceğim artık ya. <laughs>